konuş konuş sevdiğim <laughs> şarkısını söyle bana. Gece karanlık. Yıldızlar bulutların arkasında yitip gitmiş. Rüzgar it çekiyor yaprakların arasında. Bırak çözeyim saçlarımı. ...kulaklarımı göğsüne bastırayım... ...ve orada... ...o tatlı yalnızlıkta... ...gözlerimi kapatıp... ...kalbinin mırıltılarını dinleyin... Yüzüne hiç bakmadan. Ben de bakamam... ...dayanamam gözlerine... ...tut ellerimi aşk böyle bitmedi ne olur gitme böyle sensiz çaresiz bırakma beni bırakma beni söylediklerin bitince sessiz oturalım hiç kımıldamadan Yalnız ağaçlar fısıldaşsın karanlıkta. Ve öylece bitsin gece. Birbirimizin gözlerine bakın. Ayrı ayrı yollara gidelim. Konuş. Konuş sevdiğim. Yüreğinin şarkısını söyle bana. Kim bırakmış ki? Kim bırakmış seni söyle? Tut ellerimi. Gitme aşkım, gitme böyle. Ne olur gitme. Böyle sensiz, çaresiz bırakma beni Kim bırakmış kim Kim bırakmış seni söyle Tut ellerimi Gitme aşkım gitme böyle Ne olur gitme Böyle sensiz çaresiz Bırakma beni Bırakma beni ...güller duruyordu gecenin içinde. Sarı güller. Ne olur koparma dedim. O kadar güzel duruyorlar ki orada. Ah dedim. Biz de birlikte güzeldi. Ve koparıp gülleri... ...bıraktın ellerime.